Ailenizin eğitim ve eğlence kanalına hoş geldiniz.
Aşağıdaki haklardan hangisi yönetimsel haklarımızdandır? A. Konut dokunulmazlığı hakkı, B. Eğitim hakkı, dilekçe hakkı, C. Seçme seçilme hakkı, D. Özel yaşamın gizliliği hakkı. Doğru seçenek C. Kişinin herhangi bir şey üzerinde, tartışılmaz ve herkes tarafından kabul edilmiş yetkisidir. Bu yetki kişiye hukuk düzeni tarafından tanınmıştır. İfadesi aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir? A. Eğitilme, B. Sorumluluk, C. Düşünme, D. Hak. Doğru seçenek D. İnsan aşağıda verilenlerden hangilerini akıl sayesinde yapabilir, bulabilir? A. Doğru ile yanlışı ayırt eder. B. Sıcakta terleme. C. Soğuk havada titremek. D. Soluk alıp verme. Doğru seçenek A. Çocukları olası istismar ve kötü muameleden korumak ve en iyi şekilde geleceğe hazırlanmak için hangi tarihinde çocuk haklarına dair sözleşme kabul edilmiştir? A. 23 Nisan 1920, B. 30 Ağustos 1921, C. 29 Ekim 1923, D. 20 Kasım 1989. Doğru seçenek D. Temel insan hakkı olan yaşama hakkı ne zaman başlar? A. İlkokula başlayınca, B. Anne karnında, C. Üniversiteyi kazanınca, D. Doğduğunda. Doğru seçenek B.
Necati 6 yaşında okula başladı. Necati hangi hakkını kullanmaya başlamıştır? A. Eğitim hakkı, B. Mülkiyet hakkı, C. Haberleşme hakkı, D. Yaşama hakkı. Doğru seçenek A. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Devlet isterse haklara kanunlarda yer vermeyebilir. B. Temel haklarımız dünyanın her yerinde geçerlidir. C. Temel haklarımız doğuştan kazanılan haklarımızdır. D. Yaşama hakkı tüm insanların en öncelikli hakkıdır. Doğru seçenek A. Özgürlük, eşitlik, kardeşlik, adalet, sevgi, saygı, hoşgörü, dostluk ve dayanışma gibi özellikler insana özgü ve bütün insanlık için ortak evrensel, bazılarıdır. İfadesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygun olur? A. Yaşamlardan, B. Çalışmalardan, C. Eğitimlerden, D. Değerlerden. Doğru seçenek D. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. İnsanların özel yaşamları ile toplumsal yaşamları birbirinden farklıdır. B. Özel yaşamlarında insanların özgürlüğü daha kısıtlıdır. C. Özel yaşamın gizliliği ve korunması hakkı kanunlarla güvence altına alınmıştır. D. Özel yaşam kişiye özgü olduğundan gizlilik esastır. Doğru seçenek B. İnsanlar yaşamak için diğer insanlara ihtiyaç duyar, bu ihtiyacını karşılamak üzere hayvanlardan farklı olarak diğer insanlarla bir araya gelir ve düzenleyici bir kurum olan devleti kurar, ifadesi hangi özelliği ile ilgilidir? A. İnsan eğitebilir ve eğitilebilir bir varlıktır. B. İnsan tarihi olan ve geçmişini bilen bir varlıktır. C. İnsan toplumsal bir varlıktır. D. İnsan değerleri olan bir varlıktır.
Doğru seçenek C. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Kanalımıza abone olup oynatma listesinden istediğiniz ders içerik videolarına ulaşabilirsiniz.